Sevgili arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün kampımızın dokuzuncu gününde beraberiz. Şimdi gençler ne yaptık? Bakın şu ana kadar artık yarısını geçtik. dokuzuncu güne geldik. Çok fazla bir şey kalmadı ama önemli yerlerdeyiz. Neden? Çünkü arkadaşlar her şeyin içerisinde görmüş olduğunuz başınızın belası olan problemlerdeyiz. Tamam mı? Endişelenmeyin. Burada farklı programlar uygulayacağız. Merak etmeyin. Hemen öncelikle şunun değerlendirmesini bir yapalım. sekizinci günde ne yaptık? sekizinci günde çarpanlara ayırma ve birinci derece denklemlerin videolarını izledik. Arkasına da ne yapmıştık? altmış tane soru çözdük. Çözdük mü? Çözdük. Süpersiniz. Aynı tempoyla devam. Yılmak yok, yorulacaksınız ama karşılığını alacaksınız, merak etmeyin. Şimdi gençler, bugün dokuzuncu günümüz. Artık sayı kesir problemlerine başladığımız bir gün. Bakın, şimdi bundan sonra artık çift koldan gidiyoruz. Ne demektir bu? Problemleri e, farklı bir kulvara ayırdım. Problemlerden ekstra bir program daha yapıyorum ve bununla ilgili yine bakın dipnot düşüyorum, bir video çekeceğim. Hani burada anlattığım şeyin bir de hani genel herkes için problemler nasıl çalışılır tarzında bir de video çekeceğim, merak etmeyin. Şimdi gençler bugün ne yapıyoruz? dokuzuncu ve onuncu günümüzü, bakın dokuz ve onuncu günümüzü problemlerden sayı kesir problemlerine ayırıyoruz. Toplamda on iki tane video var. O videolar sizi aldatmasın sayısı. Zaten bakın videolara bakın, hızlı bir şekilde ilerlediğinizde çok rahat bir şekilde iki günde sayı kesir problemlerini bitirirsiniz. Ve arkasına ne yapacaksınız? altmış altmış yüz yirmi tane soru ödeviniz var. Bakın dokuzuncu gün altı tane videosunu izliyorsunuz sayı kesirin. Benim hocamdan yine aynı kendi benim videolarımdan altı tanesini izliyorsunuz. Ve hemen arkasına ne yapıyorsunuz? altı tane e, videoyu bitirip altmış tane soru. Aynı şekilde onuncu gün altı tane kalan altı videoyu izliyorsunuz. Hemen arkasına ne yapıyorsunuz? altmış tane soruyu çözüyorsunuz. Toplamda yüz yirmi tane ödeviniz var. Tamam, bu bir. Birincisi. Şimdi ödevinizi aldınız. Tamam, her şey süper. Şimdi gençler bakın, problemleri iki kola ayırdım. Artık bundan sonra şu an sınavımıza otuz dokuz günümüz var. Hala zaman var. Endişe etmeyin. T Y T'den ne yapacaksınız? Bakın bundan sonra her şeyin içerisinde problem gördüğünüz için problemlere birazcık daha artık böyle yoğunlaşmamız lazım. Bunun için de ben size şunu söylemiştim. üç dört gün önce de dedim ki bakın mutlaka bu kaynağı alın. Yani yoksa alın. Varsa elinizde herhangi bir matematik problemlerle ilgili bir kitap, güncelse, yeni nesilse, nesilse sıkıntı yok. Şimdi ben tabii ki problemlerle ilgili programı bunun üzerine yapıyorum. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar bu kitap yüz doksan iki sayfa ve size bunu yirmi günde bitireceğim. Merak etmeyin, yirmi gün sonra bu kitap patates olacak. Emin olun, tamam mı? Söylediklerimi yapın sadece. Şimdi sayı kesirde problemlerine bakın, artık sayı kesire başladık ya.
Bundan sonra günlük, hani ben size yüz yirmi ödev verdim. Bu yüz yirmi ödevi buradan yapıyorsunuz. Bakın yoksa eğer bu kitap elinizdeki kaynaktan yapıyorsunuz. Bakın aynı şey elinizdeki kaynak için de geçerli. Bir tane kaynak belirleyin. Tamam mı? Problemlerden. Alın bunu artık başucunuzda duracak. Ne yapıyorsunuz bundan sonra? Ben hangi probleme gelirsem bundan ödev vereceğim. Şimdi problemleri bunun haricinde artık hani problemler maratonumuza başladı. Şimdi normal programınızı uyguluyorsunuz. T Y T programınızı uyguluyorsunuz. Ekstra olarak yanına problemler programı ekledim. beş gün, bakın beş gün sayı kesir problemlerine bakıyorsunuz buradan. Şimdi bu kitabın özelliği şu. Gençler size taktik veriyor. Taktiklerin yanında çözümler var. Çözümler. Bakın soru çözümleri. Mesela şurada örnek çözüm var. Arkasında sizin çözeceğiniz sorular var. Yani onun için hızlı ilerlersiniz. Ve testlere geldiğinizde de takıldığınız yerde video çözümüne bakın. Buradaki video çözüm biraz farklı çözüm. Yani çözülmek için çözülmüş değil de öğretici düzeyde. Onu da söyleyeyim, ayrıntılı, yavaş yavaş tane tane anlayacağınız düzeyde çözemediğinizi mutlaka çözümlerine bakın. Hatta takıldığınız diyelim uzun yoldan çözdünüz ya. Hemen açın problemlerden çözüm videosu izleyin. Bu sizi geliştirecektir. Merak etmeyin. Şimdi sayı kesiri ne yapıyoruz? beş gün ayırıyorsunuz artık. Bakın beş gün boyunca bu kitaptan sayı kesir problemlerinde ilerleyin. Takıldınız, video çözümünüzde geç. Takılma, tamam mı? beş günde sayı kesir problemlerini ayırıyorsun ve bu şekilde devam ediyorsun. Bununla ilgili özel bir video çekeceğim, merak etmeyin. Ama ben her konuda bu kitaptan size ilerleteceğim. Şu anki ödevimiz ne? Sayı kesirden bu kitaptan ilerlemek beş gün. beş gün boyunca bakın, tamam mı? Sayı kesiri geçtik diyelim. Siz sayı kesirdesiniz. Hiç önemli değil, devam ediyorsunuz, tamam mı? Bu, bu ayrı bir program ona göre. Şimdi arkadaşlar yılmak yok. Bakın asıl olay şimdi başlıyor. Asıl şimdi soruları patates edeceksiniz ve netleriniz yükselmeye başlayacak. Hiç endişe etmeyin. Israrlı bir şekilde e, çalışıyorsunuz, yılmıyorsunuz. Zor günler, evet farkındayım, sıkıldınız ama süre kısıtlı. Onun için elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Ve sonunda da inşallah istediğiniz şeyler sizin için olacak. Yani sıfırsan belli bir kademe alacaksın. Bundan emin ol. Yani sadece ısrarlı, tempolu bir şekilde çalışın. Merak etmeyin. Kulaklarınızı tıkayın olumsuz her şeye ve sadece çalışıyorsunuz. Tamam. dokuz ve onuncu günü bu şekilde verdim. on birinci günde görüşmek üzere. Hadi bakalım. Hoşça kalın.